İlmek ilmek huzur yolculuğumuza hoş geldiniz. Çayınızı, kahvenizi alın, birlikte öğrenmeye devam ediyoruz. Bu hafta birlikte çok önemli, kalplerimize huzur veren bir ismi konuşacağız. Rahman, Allah'ın en güzel isimlerinden biri. Merhameti, sevgiyi ve şefkati ifade eden bu mübarek isim aslında hayatımızın her alanında bize dokunan bir mana taşıyor. Rahman, Allah'ın bütün mahlukata, yani insana, hayvana, doğaya, kısaca tüm varlıklara dünyada lütfettiği sınırsız merhameti anlatır. Yani sadece iman edenlere değil, inanmayanlara da bu merhameti verir. Mesela güneş sadece Müslümanların üzerine doğmuyor, herkes için doğuyor. Yağmur herkesin toprağını suluyor. İşte bu Rahman isminin tecellisidir. Peki Rahman ve Rahim arasındaki fark nedir? Burada çoğu zaman karıştırılan bir nokta var. Rahman ve Rahim arasındaki fark, Rahman Allah'ın bütün kullarına dünyada verdiği merhamet, Rahim ise ahirette sadece iman eden kullarına göstereceği özel merhamettir. Bu yüzden Besmele'ye baktığımızda Bismillahirrahmanirrahim derken aslında hem dünya hem de ahiret merhametine sığınıyoruz. Er-Rahman, rahmetiyle bütün mahlukatı kuşatan, sayısız nimetleri veren, rızıkları dağıtan demektir. Rabbimiz Rahmandır. Çünkü ayı, yıldızları, güneşi, tüm kainatı, havayı, yiyeceği ve sayısız nimetleri herkese ulaştıran, inanan, inanmayan, insan, hayvan ayrımı yapmadan bu rahmet öyle geniştir ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Şüphesiz Allah'ın yüz rahmeti vardır. Bunlardan bir tanesini yarattıklarına vermiştir. Yarattıklarının birbirine acımaları bu rahmet sebebiyledir. Allah'ın rahmetinin doksan dokuzu ise kıyamet gününe ayrılmıştır. Kur'an-ı Kerim'de Rahman ismi çok sık geçer. Mesela Rahman suresinde Rabbimiz sürekli olarak Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz diye sorar. Bu ayet Rahman isminin hayatımızdaki yansımasını hatırlatır bize. Çünkü her nimetin ardında onun rahmeti vardır. Hazreti Mevlana der ki, Allah'ın merhameti kahrından ileridir. Bu yüzden belalar bile aslında rahmetin bir yönüdür. Bazen zorluklarla karşılaşırız ama biliriz ki her zorlukla birlikte kolaylık vardır. İşte bu Rahman isminin hikmetidir.
Er-Rahman ismini zikretmenin büyük faziletleri vardır. İhlasla zikredenin kalbi yumuşar, düşmanlarından emin kılınır, maddi manevi nimetlere erişir. Kalpleri ve niyeti ancak Allah bilir. Ben bir rivayete göre şöyle duymuştum. Namazdan sonra zikredildiğinde unutkanlığa şifa olur. Hatta kötü ahlaklı birinin evine asıldığında bile kalpleri yumuşattığı rivayet edilmiştir. Evet, elbette ki niyet halistir. Rabbimizden, gönülden istediğimizde Rabbimiz bize rahmetini elbette tecelli edecektir. Dediğim gibi kalpte iman ve inanç esastır. Rahman ismini düşündüğümüzde aslında şunu anlıyoruz. Bizim nefes almamız bile onun rahmetinin bir tecellisi. Sağlık, aile, sevdiklerimiz, yediğimiz lokmalar, içtiğimiz bir bardak su, bunların hepsi Rahman isminin bir lütfu. Bu yüzden Rahman ismini hatırladıkça şükür duygumuz artmalı. İmam Gazali Rahman ismi hakkında der ki, Rahman olan Allah'ın kullarını sebepler yaratmadan da yaşatır. Çünkü onun merhameti her şeyi kuşatmıştır. Yani bazen farkında bile olmadan birçok sıkıntıdan kurtulmamız, bize verilen kolaylıklar hep Rahman isminin bir tecellisidir. Peki Rahman ismini bilmek bize ne kazandırır? Öncelikle kalbimize huzur verir. Çünkü biliriz ki Rabbimizin rahmeti sonsuzdur. Ne kadar hata yaparsak yapalım, dönmek için bir kapımız vardır. Rahman olan Rabbimiz affedicidir. Kullarını korur ve gözetir. Evet, Rahman ismini konuştuk. Rabbimizin merhametini idrak etmek hayatımıza şükür, teslimiyet ve huzur katar. Rabbimiz bizleri her an rahmetine muhatap kılsın. Kalplerimizi merhametiyle doldursun. Allahümme ya Rahman, bize merhametinle muamele eyle. Kalplerimizi huzurla doldur. Amin. Bir sohbetimizin daha sonuna geldik. İlmek ilmek huzur bulmak dileğiyle. Bir sonraki sohbetimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.